Ne dersin Suat abla? Sen olsan ne dersin? Aile. Gelemez o. Baban telefonu bile gelemez.
Dur.
Çünkü çok meşgul.
Dur dur.
Baban öldü gitmiş Koray.
Hadi.
Yeter, yeter ama yeter. Dur dur canım. Zeynep. Yapma böyle Zeynep'im.
İki mermi çekirdeği çıkardık vücuttan. İç kanama şimdilik kontrol altında. Akciğerlere kan dolmuştu, temizlendi. En önemlisi aorta isabet eden mermi. Normal şartlarda parçalanıp geçer. Dönüşü de olmaz. Ama ister şans deyin, ister mucize. Kas dokusuna saplanıp kalmış. Kan akışını engellemiş bir yerde. Aortu tamir ettik. Yani netice hocam, netice. Hala iç kanama riski var.
Şansı ne? Çekinmeyin hocam. Her şeye hazırım ben, söyleyin.
Geldiğinden daha iyi durumda. Biraz sabır. Sabır ve metanet. Görüşeceğiz tekrar.
Evet, öldür.
Görebilir miyim Yavuz?
Başlayalım. Hop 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 hop. Hoppa.
Canım istemiyor.
Geber geber geber.
Ben bırakayım da.
Geber geber.
İyi nöbetler arkadaşlar. İyi akşamlar.
Silahım kimse inmez.
Geçmiş olsun.
Geber geber geber. Ben kafasından vururum adama bakmadan. Ya abi. Böyle adam olur mu ya? Olur mu ya?
Bir haber aldınız mı? Murat komiserin durumu.
Kıyafetlere bakayım ya.
Kocam. Alsak da bunu söyleyene.
Hayır, saç lazım. Bir de çok stil olmak
İyi nöbetler arkadaşlar.
İyi nöbetler. Geçmiş olsun.
istiyor. O saçım şekil olmalı. Önümden çekil diyeceğim çünkü adamlara.
Dün duyduğumu biliyorum.
Hangi saçı alırım alsam şunu alırım.
Bünyamin kurtulunca Osman'la duyarız biz birbirimizi.
Bak bunu çok güzel var ya.
Duyarız değil mi? Hep çocuk.
Bu, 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 dur, dur, dur.
Aileken bile de. Murat, Murat yapma böyle. Lütfen.
Bu çok yakıştı. Bak bunu alacağım o kesin.
Artık topla kendini. Biz yine kavga edelim seninle.
Alacağım kıyafetlere bakalım.
Ben seni didikleyeyim, sen kız bana.
Kanat.
Dönüp arkama gideyim.
Uuu, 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 uuu.
Peşindeyim. Yanıma. Murat, Murat ben çok seviyorum seni.
Kanat üf be.
Ne olur ya.
Fena be fena, ben bu kanatları alırım arkadaş.
Biraz daha kalamazsın ya. Ne olur biraz daha.
Seninle birlikte kalırım abim var. Ama hadi.
Ömer sizde Rıza baba.
Hayır.
İyi, sağ ol.
Açtı zaten onu. Pistol daha iyi veriyor.
3-3 veriyor, 4-4 veriyor, 2-2 veriyor.
Murat uyandığında ki aksini aklından dahi geçireni yakarım. Bir şeyler olsun elimizde, tamam mı? Nerede ararsınız umurumda değil. Gidin.
Kastı ya.
İstediğinizin yakasına yapışın. Şimdi ters çevirin, tamam mı? Silkeleyin. Ne yaparsanız yapın. Bir şeyler getirin bana. Murat'a bir şeyler getirin. Hadi gidin çabuk. Dayan evlat. Dayan aslanım. Dayan.
O bir yarış arabası öne geçiyor.
Mondi ile dizi keyfi devam edecek.
Abi iki silahlı pistol daha iyi.
Kimsin ya sen?
Çok zor ama kazanacağım.
Hesaplayamıyorsun da.
Geber, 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 geber. Geber, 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 geber. Hangi galiba hangi olursan o ona göre hop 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 hadi be.
Var. Yaseminlerin hemen yanı.
Hızlı olmak lazım. Çık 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 çık. Hop bakalım kaç dakika, 4 dakika. Güzel.
Hadi baba.
Daha var. Hop. Oh, vur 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 vur.
Hadi baba. Saçlarım öylesine onarıldı ki hiç işlem görmemiş gibi.
Ready. Başla.
Adeta yepyeni. Kökten uca. 5 problem, bir çözüm.
L'Oreal Paris'ten Elseve Komple Onarıcı 5.
Güzel saçlar gücüne güç katar.
Biraz esiyor sonra duruyor.
Hem de her zaman. Çünkü biz buna değeriz.
Abi çok korkuyorum şu an yanacağım diye ya. Bir de videoda yanarsam küfür ederim mesela. Ya abi kafamı uçuracak zaman mı? Mustafa arayacak zaman ama o kesin ya. Mustafa uçuracak.
Yarıyorum.
Ben şu anda uçuyorum Ahmetciğim.
Dillerden düşmeyen enfes akışkan kremasıyla Eti Tutku.
Arabayla.
Gerçek tutku.
Gerçek tutku ve gelsin.
Ya fatura dur Allah aşkına dur. Ya sen bunu anlamıyor musun? Murat hep sen böyle yaptın bu faturayı. Konuştun konuştun tepemize çıkardın.
Fatura! Tamam artık dur. Sen iyice kontrolden çıktın.
Sırf zarar ziyansın.
Vodafone'da faturanız sözünüzü dinler, limitine gelince kendi durur, 1 lira bile aşmaz.
Bilerek öldü.
Akıllı durma özelliği Vodafone Akıl Küpü.
Ama onun adı ne?
Vodafone'da kolayı var.
He?
Kalk hanım kalk. Bu fatura bizi çıldırtmadan hemen Vodafone'a gidelim.
Kung Fu ya bilmiyorum. Kung Fu Stickman 2.
Buraya baktık. Bıyık. Bize iyi bir bıyık lazım. Ama bak bu olur. Ama şey yapacağız değil mi? Bak bu olur. Bundan. Aa, ne yapıyorsun?
Daha güzel.
Uzanma Yusuf, uzanma. Bacağıma vuruyorsun.
Benimle evlenir misin? Bu bir tutar.
Ya. Evet diyorum.
Evet dedim.
Patron mutlu son istiyor.
Hikayemiz hatta çok komik olacak.
Aşık falan değildim. 10 numara bir sohbetim vardı. Ama şimdi çekilmez.
Onun senaryo yazması şart.
Ne iş yapıyorsun abi? Seversin abi. Nicolas Cage ikiye kaldı.
Hep çekerler burada.
Evet, duydun mu? Nicolas Cage burada.
Fakat ne bir fikri var ne de
Vur vur vur
Bana festival filmi finalinden gel.
Vur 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 vur
İlham ise yanından bile geçmiyor.
Vur vur vur.
Yardımcı olabilir misin?
Ta ki ona rastlayana kadar.
Vur.
Usta oyuncu kadrosuyla romantizm ve komedi
Ya vurdum ben onu. Abi ben onu vurdum.
Patron Bu akşam Show.
Oldu, bu niye çıktı? Allah Allah, mobi gene gitti. Ben onu vurdum reis.
Abla.
Hadi ya, hadi be.
Benim aklımda bir şey
Mal gülüyor bir de.
Nisan'ı götüreceğim ben.
Hazırım.
Götüreceğim buradan.
Başta bum bum bum.
Okul zamanında gittiğimiz bir daire vardı,
Bum. Vur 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 vur
İşte oraya götüreyim Nisan'ı. Ha? Şu an orası gerçekten çok güzeldir. Nisan'a da çok iyi.
vur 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 vur.
Hem insanlardan uzaklaşmış olur. Saçma sapan.
Hadi be. Mal ya, gülüyor. Uuu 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 geri geri geri. Saç güzel. Oh yeah.
Ben çocuğumun adını Yunan adı koydum.
Ben ne istiyordum abicim, bunu istiyordum.
Arada değil canım. Arada kaldım arada.
Yok, oh yeah.
Yanlış seçim Laz kızı.
Bir torsu verse bir de.
Evet olabilir. Bence de başkasından
Olur, belki torsu verir.
O zaman size Dursun'un annesiyle saadetler canım.
Atacak.
Ben çıkayım aranızdan.
Bence de çık aramızdan, fazla bile kaldı.
Aşk. Bak çok güzel
Bu akşam Fox'ta.
Bilmem ki. 9-17 daha var lan. Vurdum vurdum.
Beyaz. Bir haftada bir ton daha beyaz dişler.
Adamın kafasından vurdum. Zaten bir sürü adamın kafasına yapıştırdım gördüğünüz gibi. Gelin abicim gelin, kafanızı kopartayım gel.
Bunu yapıyorum değil mi?
Ya üf, ben niye böyle hemen yetmiyorum ya?
Tamam o zaman. O zaman ben gideyim üstümü değiştireyim. Birkaç parça eşyamı toplayayım.
Geber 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 geber.
Geleyim.
Hadi fırla.
Geber geber geber. Geber geber geber, yavaş yavaş hızlanıyor abi. Bu oyunun sırrını bilen var mı ya?